Cemil Bayık bugün yaptığı açıklamada Erdoğan dersini aldı. AK Parti'yi destekleyen K D P, Barzani'nin partisi de kaybetti dedi. K D P on üç yıldır olduğu gibi Kürt Demokratik Hareketi'ni değil de Kürtler üzerinde yeni koşullarda inkar ve imha sürecini sürdüren, Kürt halkına karşı özel bir savaş yürüterek kültürel soykırımı zaman içinde tamamlamak isteyen AK Parti'yi destekledi dedi.
Canım o kadar boş münasebetsiz konuşuyor ki bir kere K D P AK Parti'nin kaybetmesinden niye etkilensin? O ayrı bir yapı.
Evet, evet.
Bir de bayağı dürüst bir insan. Ee, konuştuğu insan, hakkında açıklama yaptığı insan, onunla muhatap olacak insan değil.
Evet.
Sen kimsin de oturup eleştiriyorsun Barzani'yi? Çok eski bir insan o. Bütün dünya devletleri tanır onu.
Evet.
Bayağı da samimi, dindar, Nakşibendi, seyyid bir insan.
Evet.
Kürtler de sever Kürt kardeşlerimiz. Ama seni kimse sevmez.
Evet.
Yani. Komünist, Stalinist bir kafadasın.
Evet.
Ayrıca AK Parti e, Kürt kardeşlerimizi eritmek diye bir derdi yok. Bilakis Kürtçe televizyon yayınları yaptırıyor.
Evet.
O kültürü ayakta tutmaya çalışıyor.
Evet.
Sevecenlikle yaklaşıyor. Daha ne yapsın ya? Ne yaptı yani eritecek? Ama tabii ki Müslümanlık için hepimiz eriyeceğiz.
İnşallah. Evet.
O ayrı mesele. Biz bir ümmetiz yani, Müslümanız. Ama Müslümanlık haber olmadığı için evet. Özetle o kendi yoluna gitsin.
İnşallah.